Bazen görürüz. Mesela bir restorana gittiğinizde sizi misafir eden kişi abartılı siparişler verir. Hesabı belirtilenden daha fazla öder. Bahşişi abartılıdır. Sonra bir düğüne gidersiniz mesela. Düğünde kalkıp oynayanlar olur, takılar takılır. Düğün sahibinin beşinci dereceden tanıdığının arkadaşı olduğu halde bir bakarsınız ki öyle bir takı takar ki herkes bu kim acaba? Gelinin teyzesi mi? Dayısı mı? Damadın teyzesi mi? Damadın dayısı mı acaba diye düşünürken aslında hiç kimsesi olduğu ortaya çıkar. Allah Allah ne kadar cömert adam diye düşünürüz. Harcamalarda abartı, giyimde, kuşamda bir aşırı gösteriş. Bunu bir rafa koyalım. Öteki taraftan bir bakarsın ki kendisinden biraz daha zayıf olanı, çalışanını ve kendisinden biraz daha fiziksel olarak daha zayıf olan çocukları ezen, zorbalık yapan, sürekli onları hükmü altında tutmaya çalışan bir zorba kişilik düşünün. Hem iş yerinde olabilir, yetişkinler arasında olabilir, hem de okulda olabilir. Bunu bir koyalım buraya. Tanıdığınız biri vardır. Ben söyleyince şimdi aklınıza gelecek onun kim olduğu. Annesinin, babasının dizinin dibinden ayrılmaz. Ergen yaşta da olabilir, yetişkin de olabilir, otuzlu yaşlarda bile olabilir. Ayrışmamıştır. Bağımlı olduğunu hissedersiniz. Sanki bir başkası olmazsa yaşayamaz. Bir başkası olmazsa kendisi sanki hiçbir işe yaramayacak, hiçbir şey yapamayacak, beceremeyecek gibi bir duyguyla. Böyle bir bağımlı kişilik yapısını düşünün. Bunu da buraya koyun. İnsanların arasında çok aşırı çekingen, utanan, kendini ifade etmekte zorlanan, geriye doğru çeken, başkalarının yanında rahat hissetmeyen, sanki yanlış yapacak da eleştirilecekmiş gibi hata yapma korkusuyla ve toplumdan, sosyal ortamlardan kendini geri çeken insanları da alın buraya koyun. Şöyle birbirinden farklı üç dört değişik yapıyı anlattım. Tüm bunların hepsinin dibinde insanın kendisini ezik hissetmesi, insanın kendisini yetersiz ve beceriksiz hissetmesi. Hadi bunları toplayalım daha meşhur bir ifadeyle Adlerian psikolojideki, Alfred Adler'in bireysel psikoloji bağlamındaki hattına doğru ilerlersek aşağılık kompleksi diyebileceğimiz olgu bütün bunların hepsinin sebebi olabiliyor. Kendisini ezik hisseder, onaylanma ihtiyacı o kadar yüksektir ki başkalarını kendisinden daha üstün görüp kendisini ne kadar çok aşağıda, ezik, yetersiz hissediyorsa, parası varsa o ilk anlattığım gibi bir restorana gider, gerekli gereksiz harcama yapar. Düğüne gider, gerekli gereksiz harcama yapar. Her şey bir abartı, bir rüküşlük içerisinde gelişir. Sonradan görme dediklerimizin büyük bir kısmında aslında dipte bu vardır. Aşağılık kompleksi. Böylece bu abartılı harcamalarla, tavır, tarzla, abartılı yaşam stiliyle kendisini onaylatmaya, kendisini üstün gördüğü insanlarla eşit gibi hissetmeye çalışır. O diğeri, İkincisi, başkalarını ezen, kendinden daha küçük yaştaki çocukları veya iş yerinde kendinden Daha alt hiyerarşik düzeydeki çalışanlarını ezenler, biraz daha despotça davrananlar, zorbalığa kadar işi götürenler de fiziksel gücünü veya iş yeri ise pozisyonel gücünü, makamının kendisine sağladığı gücü iç dünyasında yaşadığı, iç dünyasında çilesini çektiği, o kendisine olan saygının azlığı, yetersizliğiyle ortaya çıkan o aşağılık kompleksinden dolayı bununla mücadele etmek ve kendisini diğerlerinden daha üstün görmek şekilde kişiliğinde organize ettiği bir sürü daha değişik unsurla beraber zorbalığa dönüştürdüğü bir aşağılık kompleksinin ürünüdür. Öteki kendini o kadar değersiz ve beceriksiz, yetersiz görür ki kendisini olduğu gibi kabullenemez. Sürekli bir kıyaslanma, sürekli bir eleştirilme korkusuyla beraber insanların arasından kendini geriye çeker. Ne insanların arasında rahat hisseder, ne insanların arasında rahat konuşur. Çünkü aslında dipte yatan bir aşağılık kompleksi vardır. O bağımlı kişilik de aynı şekilde o ezik, yetersiz, beceriksiz ve bunun gibi duygularla belirginleşen, içine çöken ve kendisini aşağıya çeken o aşağılık kompleksiyle bir başkasına tutunur. Tutunduğu zaman bırakamaz. Onun varlığıyla var olur. O olmazsa kendisi var olamayacak. Hep aşağılarda öyle savrulacak ve bir şeyi beceremeyecek gibi yetiştiği koşullara göre ve kişilik yapısına göre çok değişik şekillerde ortaya çıkabilecek enteresan bir durum aşağılık kompleksi. Başkasını üstün görme, bunun karşılığında kendisini ezik görme. Başkası yapar, ben yapamam. Başkası iyidir, ben yetersizim. Başkası güvenli, tam, doğru, ben güvensiz, eksik ve beceriksizim şeklinde yaşadığımız bu aşağılık kompleksi elbette ki bir insanın gelişimsel dönemlerinde, ergenlik dönemlerinde yetişkin olduğunu tam anlamışsa delikanlı bu tür problemleri yaşamaz. Ama o ergenlikten bir türlü çıkamamışsa, yetişkin olamamışsa o gelişimsel döneminde hep sürekli birilerini daha güçlü, birilerini daha üstün, büyüklerini kendisinden daha üstün görecek ve hayatı boyunca otuz yaşına da gelse birileri daha büyük, daha güçlü ve daha bilgili olacak. Çocukluktan itibaren elbette ki yetiştirilme tarzımızın, travmalarımızın etkisi var. Aşağılık kompleksinin oluşmasında büyük bir belirleyici rol oynuyor. Peki ne yapacağız? Bir defa o öz saygıyı, kendimize olan saygımızı kazanmamız gerekiyor. Öz değer duygusu. Ben değerliyim, kendimi olduğum gibi kabul ederim. Ben benim, başkası başkasıdır. Kendini başkasıyla kıyaslamadan, başkasının beğendiği bir özelliği varsa onu beğenmekten yüksünmeyip ben de başka alanlarda yeterliyim, ben de kendimi başka alanlarda var edebiliyorum, gerçekleştirebiliyorum algısına ve yeterliliğine sahip bireyler olmak elbette ki gerekiyor. Peki ne yapacağız bunun için? Önceki videolardan kendini sevmemek videosunu izleyin. Çünkü aşağılık kompleksinden kurtulmanın yolu insanın kendisini sevmesinden geçiyor. İnsanın değersizlik inancını kırıp dönüştürmesi gerekiyor. Bundan ve bununla ilgili telkinlerin olduğu kendini sevmemek videosuna bir kez daha bakın, bir kez daha bakın. Bir diğer nokta, şunu iyi anlamalısın.
Sevgili dostum. Herkes herkesten farklıdır. Hiç kimseye benzemek zorunda değilsin. Hiç kimse de sana benzemek zorunda değil. Sen ruhunla ve bedeninle özgünsün. Yaradan tarafından özel olarak tasarlanmışsın ve kendinin tek örneğisin. Her ne yaparsan kendi varoluşunla beraber sahip olduğun bu özgün yapınla yaparsın. Hiç kimseye benzemek zorunda değilsin. Hiç kimseden farklı olmak, üstün olmak zorunda değilsin. Bu algı kirliliğinden elbette ki kendini kurtarman gerekiyor. Eğer bu algı kirliliğine az önce bahsettiğim aşırı bağımlı veya aşırı sosyal fobi, insanlardan çekinen, insanlardan kaçan, aşırı rüküş ve abartılı bir hayatı yaşayarak kendisini iyi hissetmeye çalışan ve bütün bunlarla beraber bir eziklik, bir değersizlik duygusu varsa ve hayatını zorlaştırmışsa, hayat kaliteni bozuyorsa, kendin baş edemiyorsan, kendim olduğum gibi kabul edemiyorum, kendimle barışamıyorum, kendimle buluşamıyorum, ben bütün insanlardan farklıyım, bütün insanlar birbirlerinden farklı ve bu durumda eşitiz duygusuyla kendini dönüştüremiyorsan dostum sana destek olabilecek, bunu kolaylaştıracak bir uzmandan destek al. Çünkü evet, teorik olarak insan bütün psikolojik problemlerini kendisi aşabilir. Fakat aşamıyorsa uzman kendisinin o problemi aşmasını kolaylaştıran kişidir. Devlet hastanelerine, özel hastanelere git. Her yerde bu işin uzmanları var. Git bir görüş. İlla ki falanca şehir olması gerekmiyor, falanca kişi olması gerekmiyor. Bunları ben anlatıyorum diye her zaman söylüyorum. Benim olmam gerekmiyor, çok saçma. Bir uzmandan gidip merhaba deyin ve kendinizi anlatın. Ve kendinizi dönüştürmek için adım atın. Sevgiler, saygılar sunuyorum.